İstanbul Bebek'teki Arnavutköy'de yaşayanlar bugünlerde semtin eski günlerini arar oldu. Balıkçı kasabası olarak bilinen yer şimdilerde restoranların, kafelerin olduğu yer haline dönüştü. Haliyle kalabalık günden güne artıyor ve kalabalık arttıkça da trafik, gürültü de çoğaldı. Semt sakinleri Arnavutköy'ün tarihi yapısının korunmasını istiyor.
Efendim, e, buranın yerlisi misiniz?
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
altmış altıdan beri buradayım. Arnavutköylüyüm.
Eskiden biz sadece ezan sesi, işte kilisenin çan sesi, kuş cıvıltısı ve vapur, vapurun sesiyle burada uyanırdık. Ama şu anda maalesef ki yaşam kalitemiz oldukça düşmüş durumda.
O sesler yerini korna seslerine ve insan kalabalığına bıraktı.
İstanbul'daki Boğaziçi Arnavutköy eskilerden balıkçı kasabası olarak bilinirdi. Aradan geçen zamanda bulunduğumuz bu nokta gelişti ve işletmeler açıldı ve trafik oluşmaya başladı. Semtin eski sakinleri eski günlerde olduğu gibi buranın korunmasını istiyor.
Önceden mahalle gibiydi bizim burası. Yani çok değerli bir yerdi. Şimdi şeyler açıldı, kafeler falan. Çok ses, gürültü. Bütün e, şeyler, sakinler çoğu kaçtı gitti yani bu şeyden.
Arnavutköy çok mutena ve geçen yıl dünyada en yaşanabilir semt olarak ilan edildi. Bu semt büyük bir haksızlıkla karşı karşıya. Burada Beyoğlu'ndaki bir takım e, mekanlar buraya taşındı ve buradaki huzuru kaçırdı. Arnavutköy e, büyük yangınlara gebe bir semttir. Çok e, muazzam tarihi eserlerle kaplıdır ve burada bu dar yollarda özellikle bir gece ansızın yangın çıkarsa Arnavutköy yanıp kül olur.
Halk olarak huzursuzuz burada. Mekanlardan dağılan insanlar gece saat üçlere beşlere kadar işte bağırmalar.
Mahalle sakinleri Sarıyer Arnavutköy'de eğlence mekanlarının semtin yapısına uygun olmadığını belirtiyor ve semtteki kalabalığı kaldıracak otopark olmamasını eleştiriyor.
Semtin en büyük otoparkına ruhsat nedeniyle sanırım bir sorun çıkarttılar, kapattılar. İşletmeye kapalı şu an. Bütün araçlar akşam olduğu zaman insanların kapılarına sıfır araç park ediyor. İnsanlar evlerine girip evlerinden çıkamıyorlar.
Her türlü işletme var, e, iş yerleri var. Bu yüzden de biz onlarla birlikte bir sürü sorun yaşıyoruz. Park sorunu, kalabalık, e, bunun gibi sorunlarla e, suyumuz, elektriğimiz kofralar atıyor sürekli.